E, barış süreci, rafa kaldırılmış bir sürecin tekrar hayata geçirilmesi. E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Özellikle yine e, hemşeriniz Sırrı Süreyya e, bu işin öncülüğünde olan, görüşmelerde, temaslarda olan biriydi. E, var mıdır buna dair söylemek istediklerimiz?
Şimdi e, barış bütün dilleri söylediğinde e, millete umut bağlayan, millete heyecan veren bir kavram. Uzun süredir de Türkiye'de bu e, elli iki yıl diyor mevcut e, P K K kendini tanımlarken kurulduğu günden bu yana, ama çoğu ülke işte otuz kırk yıldır devam eden sorun diyor. Çünkü yakın zamanda da bunun şeyini açıkladılar. elli iki yıldır mücadele ediyoruz diyorlar. Dolayısıyla elli iki yıldır da aslında Türkiye'de bir savaşın barışa evrilmesi sürekli konuşuldu. Silahlar sussun, barış olsun.
Analar ağlamasın, kan dökülmesin falan.
Her türlü farklı farklı şeyde söylemler gelişti. Ama yirmi birinci yüzyılda bu tarz sorunla artık mücadele eden hiçbir medeni ülkenin kalmadığını düşünüyorum. Hele özellikle Türkiye coğrafyasında şükür ki bunu şükür diyorum. İnanın ben de Anadolu Konfederasyonu Başkanıyım. Karadeniz ile Doğu'nun, işte Batılı'yla Doğu'nun ya da Kuzey ile Güney'in aslında çok hiçbir ayrım farklılığı yok. Taleplerinden de bir farklılığı yok. Yaşam kültüründen de bir değişikliği yok. Ama e, üzülerek söylemem istiyorum ki siyasi partilerin biraz önce bizim konfederasyon isteğimizin niçin oluşmadığını siyasi mülahazalarla söyledik.
Evet.
Burada siyaseten buradan fayda sunan bölgelerin, çıkarların e, bunu buna sekte vurduğunu, bunun bu barışın gelmediği yönünde e, söylemler vardı, devam ediyordu. Siyaset de bunu görmüş olmalı ki bu söylemlerinde bir değişikliğe gitti. İşte e, sürekli ya sev ya terk et diyenler. Ben nereye gidebilirim? Ben bunu çok merak ediyordum. Yani bana ya sev ya terk et. Şimdi kim sesi yükseltiyorsa o cüret ediyordu. Ben nereye gidebilirim? Benim doğduğum topraklarda kim bana nereye terk edeyim diyebilir? Benim yerim burası.
Evet.
Ama bir sorunum var, dile getiriyorum. Sen bunu çözmekle mükellefsin. Çünkü terk et. Nereye terk edeyim? Benim bölgem. Bu sefer terk et dediğinde ben de diyorum ki buyurun sen terk et, kavga ediyoruz. Dolayısıyla o kavga ilk kez umut ediyorum ki benim de arzu ısrarla ettiğim, silahı tasvip etmediğim boyutuyla sözün söyleme dönüştü. Artık sözü olanların söylemesi gerektiği bir alana evrilmiş durumda. Dolayısıyla Uzunca süredir de eleştirdiğim iktidar bunun e, iyisi kötüsü aması fakası demeden iktidar bunu ortaya koydu. Ama önemli olan iktidarın bu saatten sonra gerçekten bu barış adı altında artık e, ne tanımlarsan tanımla bunu nihayete erdirecek bir cesarette e, fedakarlık etmesi gerekiyor. Yani barışta mutlak e, şöyle söyleyeyim, herkes eşit kazanır diye bir şey yok ama ülke kazanır, ama Türkiye kazanır.
Evet.
Bunu biliyorum. Barışa dair e, umudum var. E, şeffaf demokratik e, bir heyetin kurulması gerekiyor. Yakın zamanda da Sayın Bahçeli'nin çağrısı var. E, bir heyetin oluşturulacağı söyleniyor. Tüm siyasi partiler katılırsa bununla dair görüşmelerin, değişimlerin şeffaf yürütülmesi adı altında iktidar tarafından başlatılan süreç e, devam ettirirse ben inanıyorum ki Türkiye barış gelecek ve Türkiye e, ikinci yüzyılında e, birçok e, ülkenin önünde e, olacağı hem ekonomik hem e, gelişim noktasında büyük sıçramanın yapacağı e, düşüncesindeyim. Bu umut da e, Türkiye'yi büyüten bir değer olacak. Çünkü içerisinde e, sürekli kavga eden bir yapının, e, hani eskiden derlerdi kavga e, yapılan eve kız verilmez.
Evet.
Demek ki iyi kötü olmasına bakılmıyordu. E, dolayısıyla ben Türkiye'nin bu noktada e, bir daha geri e, dönüşümsüz bir barışı tamamlamalarını istiyorum. E, öyle söyleyeyim.
Evet. İnşallah gönlümüz, yüreğimiz bundan yana. Ee, tabii ki kıymetli başkanım.